Bu derste View sınıfından türettiğimiz view'umuzu ListView sınıfından türeteceğiz. ListView, Django'da bir modelin kayıtlarını liste şeklinde görüntülememizi sağlar. Bu view'da da red modelimizin kayıtlarını listeliyoruz. Bu nedenle en uygun üst sınıf ListView sınıfı oluyor. Sınıf tabanlı view'larımızın en önemli amaçlarından bir tanesi, size daha önce söylemiştim, daha az kod yazmamızı sağlamasıydı. Şimdilik bu sınıfı burada bırakıyor olacağım ki kıyaslayabilelim. Aralarındaki farkı görebilelim. Aşağıya geliyorum. Aynı isimde yazacağım. Tabii ki hata verecek. PyCharm uyarı verecek. Gördüğünüz gibi bu isimde bir başka sınıfımızın olduğunu söylüyor bize. ListView'dan türeteceğimiz bir sınıf genel olarak get request'ine cevap verir. Post için ekstra işler yapmamız gerekir. Onun yerine başka view'lar kullanabiliriz. Yazıyorum list view. List view'dan bu sınıfımızı türetiyoruz. Bunu import etmediğimiz için hata veriyor. O zaman import edelim direkt buradan. Import ettik. Bu yeni sınıfımızın ilk tanımlayacağımız özelliği model eşittir. Modelimizin adı ne? Red. Böylece ListView bilecek ki bu modelin gidecek verilerini alacak ve hepsini bizim için listeleyecek. Sonra template'imizin ismini, yani biz burada bu template'i buraya yazıyorduk. Template'imizin ismini vermemiz gerekiyor. Diyoruz ki template alt çizgi name eşittir. Bunu direkt alıyorum ve buraya koyuyorum. Bizim get'imizde başka neler vardı? Bir de biz paginator sınıfını buraya eklemiştik. Böylece sayfa sayfa kayıtlarımızı gösterebiliyorduk. Paginator'ı da ekleyebiliyoruz. Daha doğrusu ListView zaten bize Paginator özelliği sağlıyor. Ekstradan bir Paginator instance'ı oluşturmamız gerekmiyor. ListView'nun içinde zaten var. Yeter ki onun parametrelerini set edelim. Parametresine diyoruz ki paginate böyle alt çizgi by eşittir. Şimdilik 4. Bunu 10'a çevireceğim birazdan. Ama şimdilik 4. Neden? Çünkü yukarıdakinin aynısı olsun diye. Burada 4 koymuştuk. Artık page numarasını bul falan filan, bunların hiçbiri gerekmiyor. Zaten standart şekilde bir yapı kurduysak o yapıya uygun çalışıyor olacak. Yani list view gidecek, get request'inin içinden page'i bulacak, page'in değerini alacak ve o sayfayı bizim için gösteriyor olacak. Burada context data'nın içine baktığımızda bir title var ki birazdan onu ekliyor olacağım. Bir de oluşturduğumuz veriyi template'e gönderme adımımız var. Page object diye. List view zaten page object'i kendisi oluşturuyor ve template'imize gönderiyor. Yani bizim page object adında bir değişken oluşturmamıza gerek yok. Bizim yeni view'umuzun bu haliyle neredeyse bu view'umuz aynı çalışıyor. Bir tek title'ımız kaldı. Birazdan da title'ın eklenmesini gösteriyor olacağım. O zaman gelelim çalıştıralım. Ama çalıştırabilmek için bu isim tekrar olduğu için yukarıdakini commentliyorum. Böyle hepsini select yapıyorum ve kısa yolu da var.
Koda geliyorum. Comment diyorum. Kısa yolu da Ctrl slash. Comment diyorum ve artık bunların hepsi commentli olduğu için bizim yeni view'umuz hata vermiyor. Save ediyorum ve ekranımı refreshliyorum. Gördüğünüz gibi aynı şekilde çalıştı. Hiçbir şey değişmedi. Aynı şekilde çalışıyor. Normalde en eski başlık, ki burada birinci başlık oluyor, en son gösterilir. En son girilen başlık da ilk sırada gösterilir. O zaman bu sıralamayı da buraya ekleyelim. Bunu nasıl ekliyoruz? Diyoruz ki ordering, yani sıralama eşittir bir liste ekleyeceğiz buraya ve created alt çizgi at. Bu parametre oluşma sırasına göre sıralayacak ama tersinden sıralamak için önüne bir eksi koyuyorum. Böylece bütün sıralamamız ters dönecek. Save ediyorum. Tekrar refreshliyorum. Gördüğünüz gibi sıralama ters döndü. Sonraki sayfaya gidersek aynı şekilde sıralama. Hatırlarsanız template'imizin title kısmında eğer title gitmezse varsayılan olarak forum yazsın istemiştik ve şu anda forum yazıyor. Şimdi forumu view'daki değerini ekleyelim. Geliyoruz buraya. Bunun için bir metodu overload etmemiz gerekiyor. Diyorum def get context alt çizgi data parantezi açıyorum, virgül 2 yıldız kwargs. Get context data ListView sınıfının içinde bulunan tanımlanmış bir metot. Biz onu overload ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi overload işareti var. Overload edeceğiz. O zaman önce context'imizi alalım. Nereden alacağız? Overload ettiğimiz sınıfın get context datasında context datayı alacağız ve diyeceğiz ki super. Eğer sınıf işlemlerini iyi bilmiyorsanız benim Python eğitim setimde sınıfları gayet güzel anlatıyorum. Oradan öğrenebilirsiniz. Context. Bu eğitim setinde çok fazla Python eğitimine yer vermiyorum. 2 yıldız kwargs. Yani aldığım parametreleri buraya gönderiyorum. Diyorum ki üretildiğim sınıfın get context datasından bu parametrelerle context datayı al ver bana ve döndür. Ve ben burada bunu overload ettiğim için return olarak da yeni context datamı dönmem gerekiyor. Context. Şimdi bu context dataya biz istediğimiz veriyi ekleyebiliriz. İstediğimiz veri neydi? Title'ı oraya eklemek. O zaman bu veriyi alırım ben buradan. Bu context'e eklerim. Nasıl yapacağım bunu? Basitçe derim ki context, bir sözlüğe bir yeni bir veri eklemek için ne yapıyorduk? Köşeli parantez koyuyorduk ve key içine yazıyorduk. Eşittir değeri. Değeri de forum ana sayfa. Ana sayfa. Böylece list view'nun oluşturduğu context datayı, içinde page object de var, alıyoruz burada. Onun içine title'ı ekliyoruz ve onu return ediyoruz. Böylece list view kendi ürettiği get context datayı kullanacağına gelip bizim overload ettiğimizi kullanıyor. Biz de burada ne yapıyoruz? Önce gidiyoruz list view'nun get context datasını çağırıyoruz ki o bizim için gerekli olan verileri hazırlasın, versin.
Ardından title'ımızı ekliyoruz. Bu adımda başka veriler de ekleyebiliriz. Mesela bizim elimizde burada ne var? Sadece sayfalanmış veri var. Biz mesela bütün veriyi de istersek buraya diyebiliriz ki threads eşittir thread.objects.all. Daha önceki burada yaptığımız gibi bütün verileri çekebiliriz. Ama şu anda buna ihtiyacımız yok. Bu nedenle burada onun için bir şey yapmayacağız. Ama daha sonra burada neler ekleyeceğiz? Kullanıcı profil verilerini ekleyeceğiz. Kullanıcı verilerini ekleyeceğiz. Böylece template'in içinde kullanıcının verilerine erişiyor olacağız. Şimdi çalıştırayım. Save ettim. Burada forum yazıyor. Refreshliyorum. Forum ana sayfa oldu. Gördüğünüz gibi list view'dan türetilmiş bir view listelenmiş veriler için en ideal sınıf konumunda duruyor. Neden? Çünkü çok az kod yazdı ve üstelik burada sıraladık da. Gelelim bu commentlediğimiz yeri silelim. Çünkü buradaki bütün her şeyi aşağıda yapmış olduk. Ve artık tertemiz bir view'umuz var. List view böyle kullanılıyor. Daha sonra size template view ve başka sınıf tabanlı view'ları da gösteriyor olacağım.